Sevgili Melek Hanım diyor ki kadınların her dediğini yapan erkek doğru erkek mi? Kocam diyor her dediğimi yapıyor. Çok sıkıldım kocamdan.
Hayır.
Ay yani Melek Hanımcığım niye ya?
Tabii. Her dediği yapı öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani şöyle.
Ay yazık o adama da.
Hayır. Şimdi bak. Ne kadının ne erkeğin bir ilişkide her şeye tamam demesi sağlıklı değil. İyi bir gösterge değil bu. Çünkü karakterinden taviz veriyordur. Bazı şeylerde de anlaşamazsınız. Zaten sağlıklı ilişki tartışmalarda, fikir ayrılıklarında orta yolu bulabilmek. Yani her şeyde böyle tamam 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 robot gibi öyle bir şey yok. İnsanı insan yapan değerler var. Bazı konularda hayır demek lazım. Önemli olan üslup ama. Ya öyle yapmasak da böyle yapsak olur mu? Böyle yapmayalım da böyle yapalım. Bak erkeklerin çok yaptığı bir hata var. Daha önce bir iki programda söyledim. Mesela bir kadın saçını değiştiriyor, geliyor. Erkek beğenmiyor. Ya bu ne be? Bu nasıl bir şey? Böyle saç mı olur diyor. Yanlış bir tepki. Çok yanlış. Şöyle demesi lazım. Hayatım güzel olmuş. <laughs> Öyle yalan. Güzel olmuş ama geçenki rengin çok güzeldi ya. O geçenki renk var ya, o kumral. O ton daha güzel biliyor musun? Sana yakışan o ama böyle de güzel. Dersen bir şansın var abicim. Ama direkt olarak yüklenirsen çok yanlış.
Evet.
Yanlış hamle yapıyorsun. Buyurun.
Peki bu arada Instagram'a baktım. Bakayım sevgili seyircilerimiz ne diyor?
Evet.
Az sonra Instagram'ı da okuyacağım.
Papatyalar. Tamam.
Kadınlara papatya diyorsun, erkeklerimize ne diyorsun?
Kaktüs.
Deme ya. Deme.
<laughs> Ama sen söyle nesi. Onu, o hitabı senin bulman lazım.
Bir dakika.
Ne diyeyim bilmiyorum ben.
Bir düşüneyim.
Düşün yani bunu.
Bakayım erkeklere de bir şey söyleyeceğim.
Düşün, düşün.
Bir düşüneyim.
Alfalar var. Alfa diyorum. Baba çok düzgün adamlar var.
Alfa güzel bir şey mi diyorsun yani?
Alfalar var. Bak ben erkekleri kötülediğim doğru değil.
Alfa ne demek yani? Doğru.
Alfa ve sırtlan.
Sen erkekleri kötülüyorsun.
Hayır. <laughs> Beni var ya şu anda tribünlere yem edecek. Yemin ediyorum. Gladyatörlere yem edecek beni. Bak şimdi alfalar var ve sırtlanlar var. Neden ben sırtlanlara kızgınım biliyor musun?
Hı.
Mutsuz her kadın mutsuz toplum demektir bak. Mutsuz kadınlar ön yargı sahibi olurlar erkeklere karşı. Ve bir alfa ile denk geldiğinde de alfa ile karşılaştığında da o adamın da günahını alır. Aslında sırtlanların en büyük zararını çeken alfalar, ben size söyleyeyim. Düzgün erkekler yani. Onun için ben özellikle sırtlanlardan bahsediyorum. Çünkü bütün erkekler bir değil. Buyurun efendim.
Peki bulacağım mutlaka.
Miting konuşmamı yaptım şu anda. Buyurun.
Vallahi çok güzel mesajlar var. Az sonra döneceğim Instagram'dan.
Evet.
Şimdi diyor ki karısı çok konuşan ve dedikodu yapan erkekler ne yapmalı?
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Dedikodu var ya en tehlikeli şey.
Önce çok konuşmaya girelim. Çok konuşmak kadını erkeği kadından uzak yok. Kadından erkeği mi uzaklaştırıyor?
Bir cümle karıştı.
Doğru soru ne? Yardım edin çocuklar.
Çok konuşan kadın mı, çok konuşan erkek mi konumuz?
Heh. Önce çok konuşan kadın.
Hı. Çok konuşan kadın erkeği kesinlikle uzaklaştırır. %100 uzaklaştırır. Belli bir yere kadar hani adam şarjı ne kadarsa devam eder, bir yerde şarj biter. Bir yerde der ki yeter artık. Yani bir yeter. Neden biliyor musun?
Neden?
Erkeğin bazı sessizlik anları vardır. Mesela işten eve geldi. Adam yorgun. Bütün gün uğraşmış. Kadın da çalışıyor mesela, yorgunlar. Ya bir üstüne hemen gitme. Adamın önce bir motoru soğusun. Bir bekle. Bir girsin, bir sakinleşsin. Ne bileyim bir sıcak bir duş alsın, bir toparlasın ki geldi adam daha geldi, geldim eve. Yükleniyorsun. Geldim eve, yükleniyorsun. Daha kapıdan girdim, yüklen.
Geldin mi?
Geldim galiba ben.
İlk sorumuz o değil mi bizim? Vallahi adam geliyor, geldin mi?
Geldim gibi görünüyor. Fiziksel varlığım burada, geldim.
Geldin mi gel. Aç mı karnın?
Evet. Dövecek misin?
Yok ne döveceğim ya, sinirlerim tepemde zaten.
Yemekte dayak mı var? Ne?
Senin çocuklarınla uğraşıyorum. <laughs> O çocuklar birden bizim olmaktan çıkıyor.
Oo.
Senin çocuklarınla uğraşıyorum.
Oo. Hanımefendi ben yanlış eve geldim galiba. Ben yavaştan gideyim de ben kaçarım.
Öyle demezler ki hanımefendi falan diye.
Ama bir şey diyeceğim.
Ya ne oldu?
Böyle bir üslupla
Yine kafam mı ağrıyor <laughs> bizim erkekler?
işte bu tartışmaya gider. Ya bir eve geldim, bir sakin dur ya.
Ne yapayım? Bütün gün evdeyim, yalnızım, çocuklarlayım.
Bir eve geldim.
Ne aradığım ne sorduğum var.
Ama bütün gün ben uğraştım ya.
Evi otel gibi kullanıyorsun. Geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, çekip gidiyorsun.
Bütün gün çalıştım ben böyle.
Çocukların hiçbir sorunlarıyla hiçbir şekilde ilgilenmiyorsun.
Kapatabilir miyiz programı? Bir dakika bak ben. <laughs> Ama şimdi şöyle, ben bu arada role girdim yani gerçekten. Ama bunu yaptığınız zaman adam uzaklaşıyor işte.
E ne yapalım ama adama nasıl anlatalım?
Daha eve gelir.
Adam duvar örüyor kendine.
Bak. Bak.
Bu çocukları ben tek başıma büyütüyorum. Ne bir okulunu bilir bak, ne bir dersini bilir.
Evet. Oh, oh. İş kopmuş. Kopmuş iş. Doğru diyorsun.
Kirayı, elektriği, bir adamın yaptığı tek şey eve para getirmek diyorsanız burayı çok iyi dinleyin.
Hı. Hmm. Bak şimdi. Adam geldiği anda tartışma çıkartmanız size hiçbir şey kazandırmaz. Ben kazandırdığını bu ana kadar görmedim. Amacınız ne? Bir şeyleri çözmek, ilgiyi arttırmak ya da evdeki sorunları düzeltmek. İşte tamir yöntemi bu değil. Yani makinede yanlış düğmeye basıyorsunuz aslında. Konu bu. Adamın bir gelmesi lazım. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Erkekler kendileriyle uyumlu olmaya çalışan, en azından bu konuda böyle mesafe kat eden, emek veren kadınlarla orta yolu buluyorlar. Bakın bu çok önemli. Yani bu konuda emek veren kadınla erkek bir orta yolu bulmaya çalışıyor. Akıllı kadınlar ne yapıyor? Zeki kadınlar. Hayatım sen yorgunsun, bir toparlan, sonra birkaç konu var konuşuruz. Bak adamı toparladın.
Bu kadar.
Adam diyor ki ha bir şeyler konuşacağız tamam. Ama öbür türlü savunmaya çekilir. Yani kapıdan girdiği anda bombaladığında savunmaya çekilir ve agresifleşir.
Peki.
Erkek agresifleşir.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi <clears throat> konuşma sırası sizde. Şimdi soru sorma sırası sizde. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız.
Kadın olmak daha zor diyorum.
Hayatım, biz varız ki hayatınızı kolaylaştırıyoruz.
Zor bir şey. Bütün anlamı bu. Bütün anlamı bu.
Detaylarda biz o yapılması gerekenleri detaylarda buluyoruz.
Kadınsız hayatın bir anlamı yok ki zaten. Aynı şeyi söylüyorum. Erkek olmak daha kolay diyorum. Yaşamak daha kolay.
İdeal erkek. Eğer karınla gerçekten aranı iyi tutmak istiyorsan he de geç gözden çıkma.
Bu kadar.
Her şey he de.
Aynen. Tamam canım, tamam canım.
Kadınlar ne yapsınlar peki? Erkeklerle ilişkilerini daha sağlam temellere oturtmak için.
Güzel üslupla hayır desin. Güzel üslupla hayır desin. Hayatım öyle yapmayalım da şöyle yapalım. Bak. Canım belki sen de haklısın ama ben şöyle düşündüm. Bak hep buradan golü atarsınız. Bak bu çok önemli. Canım o renk olur ama bunu yapalım ya. Bak daha güzel. Ben öyle düşündüm ama tabii sen bilirsin. Bak böyle yapalım ama sen bilirsin dediğinde senin dediğini yapar. Erkek öyledir. Yani ona hafiften böyle hafiften bir patron olduğunu hissettir. Göstermelik yani. Gösterme. O öyle düşünsün. Öyle düşün. Kandırın ya bu kadar.
Senden şöyle ilk görüşte aşkın tarifini alacağım, tamam mı?
Aramızda konuşuyoruz bunu.
İlk görüşte aşk.
Kandırın. Buyurun.
Gençler var şu anda ekran başında.
İlk görüşte aşk. Bu konu çok önemli.
Çok.
Gireyim mi bu konuya bak?
Ama evet.
Reklamlardan sonra mı?
Önce bir ilk görüşte aşkı Adil'den dinleyelim. İlk görüşte aşk nasıl oluyor?
Dinleyelim. Sene 2003.
Kendi aşkını mı anlatıyorsun?
Anlatabilir miyim?
Anlat.
Yaşanmış bir olay anlatayım. 2003 Kuşadası'ndayım. Tatildeyim, yazın Ağustos ayı. Bir Fransız gördüm, kumral, küç saçlı. Zaafım. Zaafım orada tatile gelmiş. Günler boyu takip ettim. Konuşamıyorum. Ben atak biriyimdir ama konuşamıyorum. İlk görüşte aşık olan erkek bir donuklaşır. Bakıyorum belki bir cümle sarf edebiliriz diye havuzun orada oradayım. Sürekli yanındayım, oradayım, buradayım. Bir gün bana bakıp ne dedi biliyor musun? Bir şeyim var, ne bakıyorsun dedi ya. Ne bakıyorsun dedi yani. İlk görüşte aşk o kadar risklidir ki karşılık bulamadığınız zaman bir anda sönüverir. Çoğunlukla bu platoniğe dönüşür, saplantıya dönüşür ama ilk görüşte aşk vardır. Erkekte de vardır, kadında da vardır.
Sene bilmem kaç.
<laughs>
Şimdi ben anlatıyorum. Aslan gibi yağız bir Türk delikanlısı gördüm. <laughs> Bu ne ya Fransız görmek burada bu kadar Türk kızları varken.
Ne bileyim öyle denk geldi. Milletini seçemiyorsun ki onu, ne bileyim ben.
Şimdi Instagram'a çok güzel fotoğraflar gelmiş. Görebiliyor musunuz böyle? Bizi yorumlayın Nur abla diye. Aa çok güzel fikir dedim.
Çok güzel, çok güzel.
Bak ne olur bana fotoğraflarınızı gönderin böyle. Bütün çiftler yani 50 yıllık da olabilirsiniz, 20 yıllık da olabilirsiniz, 2 günlük de olabilirsiniz.
Harika. Bekliyoruz.
Gönderin fotoğraflarınızı. Emine verelim.
Yorumlayalım. Yorumlayalım.
0549 813 34 33 telefon numaramı veriyorum. Bak bu kadar şey bir sunucuyum. <laughs> Telefon numaramı veriyorum. <laughs> Gönderin buraya.
Süper.
WhatsApp'tan bakacağım hepinizinkine. Geldi mi?
Yorumlarız.
Ha. Bak burada. Sadece WhatsApp fotoğraflarınızı gönderin. Tamam mı? Adil haftaya programda tek tek yorumlayacak.
Hepsini yorumlayalım.
Tamam mı?
Hepsini.
Bizden bugünlük bu kadar. Herkes şimdi bir ilk aşkını düşünsün bakalım.